Merhaba, merhaba herkese. İyi haftalar dilerim arkadaşlar. İyi haftalar, bol kazançlı haftalar, sağlıklı bir kere her şeyden önce e, sağlıklı haftalarımız olsun diyelim. E, ve e, malum bir kripto e, artık e, otomatikleşmiş diyelim her gün e, yaptığımız bu yayına hoş geldiniz. Sevgili Mehmet, Mani, Egemen, Ümit, Ali, Ömer, Punisher, <clears throat> F G, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. E, keyif verdiniz sevgili Fatih. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Pınar merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Ee, biraz sıkıntılıyız değil mi arkadaşlar? Merhaba Eylem, merhaba. Şimdi arkadaşlar <clears throat> öncelikle e, bir kere şöyle söyleyeyim. E, fiyat düşükten alınır. Tamam. Yani düşükten al, pahalıdan sat stratejisi bunu gerektirir. Neresi düşük dersiniz? Ha, burası düşük. Merhaba Anıl, hoş geldiniz. Peki şimdi hemen bir öncelikle sakin olmamız gerektiğini bir kere öğrendik hepimiz, değil mi? Hepimiz öğrendik. Sakin olmamız gerekiyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sakin olacağız. Ne olursa olsun. Bugün biraz sohbet edelim, sonra tekrar grafiklere bakarız. Şimdi bu tip düşüşler e, insanların korktuğu Şu kaşa bak ya. Kaş özgürlüğünü ilan etmiş. <laughs> Neyse. Bu tip düşüşler insanların korktuğu düşüşler. Tamam mı? Yani ne oluyor? E burada bir silkeleme hareketi geliyor. E burada satarsan silkelemenin sonunda satmış olma ihtimalim var. Biz ne diyoruz? Bir şeyin tepesinde ve dibinde satılmaz. Nedir o? Yani alınmaz, tepesinde alınmaz, dibinde satılmaz. Nereden bileceğiz? Çok basit. Fiyat yukarıya giderken sen birden alırsan bil ki onun tepesinde almış olma ihtimalin var. Fiyat aşağıya giderken satarsan bil ki onun dibinde satmış olma ihtimalin var. Tamam. Çok basit. Kesinlik bu. Bu kesinlik. Olasılık değil. Bu ihtimal var. Ama sen diyelim ki fiyat düzeltme yaptı. Yukarıya doğru gitti. Satarsan dibinde satmış olma ihtimali yok. Zaten dip var orada. Görüyorsun dibi. Tamam mı? O dibi görüyorsun. Onun dibinde satmış olma ihtimali yok. Dip olmuş. Döner tekrar dibe gider. O başka. O başka. Tamam. Yani o yüzden şimdi ee, biz ne yapıyoruz? Diplerden alıp tepelerden satmaya çalışıyoruz. Doğru mu? Kimine göre düşen bıçağı tutmaya çalışıyoruz. Kimine göre yatırım yapıyoruz. Ama çok şükür şimdiye kadar bizi şaşırtmadı diyelim. <clears throat> Kaan hoş geldin. Kaan hoş geldin. E, dipten aldık, bir dip daha verdiler. Nerede aldın? Ne zaman aldın? <clears throat> Şu an bizim yayında aldıklarımız kârda. Ben bakıyorum. E, E T C almışız kırk beş üç yüz kırk üçten. B T C aldık, kâr ettik biraz. Kaçtan aldık? otuz iki, bir saniye. otuz iki dokuz yüz otuz iki nokta on bir aşağı yukarı buradayız. Peki ee, iki aydır öğrendik hocam. Evet. E, spordan merhaba hocam. Size nereden? Spordan merhaba. Hocam size eşlik etmeniz çok hoş. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de sporda keşke sana eşlik edebilsem. Dash aldım yüz elli sekiz U S D'den, şu an zarar. Bakarız ona da. Ee, sevgili Pınar Atilla Bey, olan oldu üç yüzden Uniswap almışım. Tekrar bu seviye görülmesi için ne kadar beklemeliyim? Sevgili Pınar, bunlara da bakacağız. Şimdi e, ben e, arkadaşlar şöyle yapalım. İlk önce bir Telegram kanalımı göstereyim. Bu benim Telegram kanalım. Buradan Telegram'dan bizi takip edebilirsiniz. Sinyallerimiz var. Onları takip edebilirsiniz. Ee, sonrasında bu Discord kanalımız. Discord linkini de şimdi Telegram linkini önce bir chatten paylaşayım. Şu Telegram linkim. Tamam. Ondan sonracığıma e, sonrasında <clears throat> Discord linkini de paylaşayım. Tıklanabilir.
Bu da Discord linkimiz. Discord'da da üye olabilirsiniz. Ücretsiz bu üyelikler. Eğer ücretli benimle canlı yayına katılmak isterseniz de zaten aşağıdan e, join tuşuna, katıl tuşuna e, tıklayıp burada e, benimle beraber trade yapabilirsiniz. Aşağı yukarı her gün iki üç saat trade yapıyoruz. Peki, e, öncelikle e, şunu söylemek isterim. Burada paylaşılan bilgiler eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Malum yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Zaten hiç kimse yüzde yüz doğru değildir arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Biz olasılıkları, beklentilerimizi söylüyoruz. Beklentileri, olasılıkları paylaşıyoruz sizlerle. Bunları da bir analiz doğrultusunda çıkarımları, bu çıkarımlara e, ulaşıyoruz. Bu analizler doğru çıkar, çıkmaz. E, bizim analizimiz doğrudur. Ama piyasa mutlaka bizi ödüllendirecek diye bir şey söz konusu değil tabii ki. Öncelikle bunu tekrardan söyleyelim. E, Clubhouse'da da yine Kripto Analiz kanalını takip edebilirsiniz. Lütfen şu anda bu kanalı takip etmeyen arkadaşlarımız varsa beni takip edip zil işaretine de basarsınız. Ben canlı yayına girdiğim anda size bildirim gelecektir. Evet, gelelim konumuza. Gelelim konumuza. Denizciğim teşekkür ederim. Deniz e, konumuza gelelim arkadaşlar. Şimdi ekranımızı paylaşacağız. Yavaş yavaş analizlerimize başlayalım. Ekranı niye paylaşamıyorum? Ha, bir dakika. Şunu kapatmam gerekiyormuş. Hmm. Evet, şimdi zannedersem paylaşabiliyorum. Evet, geldi ekran. Geldi. Ben şimdi kendimi çıkarıyorum oradan. Şu arka planda mavi hoşuma gitmedi. Şu an şöyle yapacağım arkadaşlar. Evet, E T C Klasik. Arkadaşlar E T C Klasik beş dakikalık grafiğe baktığımız zaman şuna sarılmış bir şekilde gidiyor. Ben bunun tekrar buna gitme ihtimalini satın aldım. Burada da önceden belirttiğim bir direnç seviyesi varmış. Şey, destek seviyesi. Bu destek seviyesine kadar gelmiş E T C. E ben buradan tekrar buraya gitme ihtimalini satın aldım. Beklentim çok da büyük değil. E olur da yani ben aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört Haziran'a kadar bu pozisyonu tutabilirim. yirmi üç yirmi dört Haziran'da da e, tekrar bunun yukarıya gitmesini, eğer o kadar sürerse, bilmiyorum sürer mi, sürme ihtimaline karşı bu trade bu arkadaşlar. Yani olabilir. Olabilir. Tamam mı? Olabilir. Yani o yüzden e, E T C'yi ne, neden aldığım konusunda e, şöyle bir böyle bir açıklama yaptıktan sonra Bitcoin'in satış yerinde olmadığını şu şekilde görebiliriz. Fakat eğer korkunuz, endişeniz varsa bu daha düşer derseniz saygı duyarım. Olası bir iğnelere karşı buralarda kendinizi korumaya alabilirsiniz. Aşağılardan tekrar alım yapabilirsiniz. Bence buralarda ben satmam. Sizi bilmem. Ben buradan topluyorum arkadaşlar. Ben longa girdim. Bakın longa girdim. Pozisyonumu açtım. Gittim aşağıda kahvaltımı yaptım. Anlatabiliyor muyum? Kahvemi içtim. Sohbetimi, muhabbetimi yaptım. Geldim burada sizinle. Hatta Clubhouse'a da girdim. Clubhouse'da da biraz sohbet ettik. Ee, şimdi geldim sizinle burada yayın yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Beklenti ne burada? Buradaki beklenti ne şu anda? Ben size söyleyeyim. Olur da bir ihtimal, yani o da düşerse bu. Okey. Düşerse bu. Yani birazcık yukarı çıkaralım şu. Bu. Olur da düşerse o da, yani bakın ben düşme ihtimalini emin değilim. Ama olur da düşerse şu. Daha aşağıya giderse, bakın daha aşağıya giderse daha oluyor, olur ya, buradan dönmedi. Atilla ne yapacağız? E dönmezse dönmesin. Aşağıya bekleyin. Ufak işlem. Ufak işlem. Büyük değil. Ufak işlemler bir yatırımcı olarak düşünün. Paranızın tamamını tek işleme harcamayın arkadaşlar. Ufak işlem. Giderse gitsin arkadaşlar. Nereye gidecek? Tamam, yerin dibine de girebilir. Dibin dibi vardır ama biz ufak işlemlerle büyük büyük işlemler yapıp kaybetmektense ufak ufak işlemler yapıp kazanmayı ve hatta emin değilsek hiç işlem yapmamayı tercih etmemiz lazım, değil mi? O yüzden şu anda biz ufak ufak işlemlerimizi, alışlarımıza ne yaptık? Başladık. Şimdi pozisyonumuzu burada gördük. Ben şurada kendimi de araya bir yere sıkıştırayım ki arkadaşlar burada e, direkt benim expressionlarımı da hani görün. E, onu da söylemek isterim. Şimdi Bitcoin'de durum bu şekilde. Bu trendin dibinde ben satmam. Sizi bilmem. Ben ben satmam. Bakın yatırım tavsiyesi değil ama birazcık düşünün. Buradan birileri alıyor değil mi? Şimdi sen sattığın zaman birileri alıyor. Korku <clears throat> başka bir şey. Korku biz düşerken kaybettiğimiz için düşenin tersine gitmekte tabii endişe ederiz. Ama bu mean reversion, bu bir strateji. Psikoloji gerektirir, sabır gerektirir. İlla ki sabır gerektirir. Buralardan bir yerden aldık, bir kısmını verdik. Güzel de e, oldu. Ama olur da aşağıya düşerse, umarım düşer.
Umarım düşer. Daha güzel alırız. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben yönün biraz yukarı olduğunu düşünüyorum. Şuraya tekrar giriyor olması ve düzeltme yapıp aşağıya çakması, e tabii bu biraz sert oldu. Bu biraz sert oldu ama şu hareketin tersinde kalmak istemeyiz. Yani şu hareket bakın dipler yapıyor. Buralarda yuvarlan, yuvarlık, yuvarlak yapıyor. Var ya bizim e, meşhur e, benim yumurta formasyonu. Görüyorsunuz değil mi? Yuvarlak yapıyor burada. Yumurtaya dayanıyor. Çıkıyor, aşağıya kırıyor. Bakın yumurtanın dışında aşağıya gidişler biraz sıkıntılı. Şu boşluk var ya, bu boşluğu doldurmuş, gördünüz mü? Şimdi ne yapıyor? Tekrar. Yön biraz aşağıya gidebilir. Tamam, sıkıntı yok. Biz kendimizi pozisyona girerken koruyacağız. Sonuç olarak e, ben e, illaki bu düşüşün bir çıkışı olacağını bildiğim için e, o yüzden ben bu beklentiyi satın aldım. Neden? Asker dolu. Regresyon kanalını alalım. Arkadaşlar asker dolu. Tamam mı? Hadi bu olsun. <clears throat> Bakın buralar asker dolu. Buraların altına giderse ucuz demektir bu. Bu ucuz demektir. Şimdi çoğu kişi, herkes diyor ki ya bu yanlış biliyor diyenler olacak. Düşerken alınır mı diyenler olacak. Ya çok biliyorsanız gidin siz yapın arkadaşım. Yani çok iyi biliyorsanız gidin siz yapın. Anlatabiliyor muyum? Ben böyle yapıyorum. Allah'a şükür mutluyum. Ben böyle yapıyorum. Bitcoin bence elli iki bin. Nereye giderse gitsin dönüp dolaşacak, dolaşıp geleceği yer elli bin diyelim hadi. elli bin. Bitcoin'in dönüp dolaşıp geleceği yer elli bin. Bence bu hafta en kötü ikinci hafta, <clears throat> bir sonraki hafta yani Temmuz'un birinci haftası kırk dört. Bence yanılabilirim. Bak iddia etmiyorum öyle diye. Yanılabilirim. Tabii ki yanılabilirim. Yani yanılma şansım var. yüzde elli yanılacağım, yüzde elli yanılmayacağım. Bu kadar basit. Bu benim görüşüm. <clears throat> Yani bu e, yanılırsam da yanıldım derim arkadaşlar. Yani sonuçta her şeyi bilmemiz mümkün mü? Böyle bir şey mümkün mü? Yani o yüzden rahat olalım biraz. Al yine rally yaptı. Yine para kazanıyoruz şu anda. Hala inmedi. Biraz inseydi iyi olurdu ama inmedi. Bakalım. Ha yok giriş. Yok evet kazanıyoruz. Şu anda kârda pozisyon. Niye bu burada gösteriyor? Takılmış. Hı, tamam bir saniye.
Ben şu pozisyonu bir kontrol edeyim arkadaşlar. Evet evet kârda. E, rally yaptı işte, buna rally diyorlar. Ama birazdan yukarıya giderse kar alacağım tamamını. Allah bereket versin deyip çıkacağız. O yüzden o bir E T C'de yumurta kırdı. Güzel. Ee, beklemeye devam edelim. Yön yukarı bence. Dediğim gibi arkadaşlar çok problem edecek bir durum yok. Bu tip büyük satışlarda e, dikkatli olacağız. Üyelerimizden Serhat'cığım hoş geldin Serhat. E, Deniz'cim hoş geldin. <clears throat> Hocam ayı sezonundayız bence. Daha ayısı mı var hocam? Bunu, bunun isim takmaya gerek yok arkadaşlar. Sezon mezon bunlara geçin. yüzde elli düşmüş zaten, ayı olsa ne olur olmasa ne olur arkadaşlar, yapmayın. Bunu isimlendirmeye gerek yok. Ayı sezonunu zaten biz on beş Nisan'da söyledik. Dedim ki ayı piyasası başladı veya başlayacak dedim. Twitter'da var işte, buyurun gidin. Bak geçmişe. <clears throat> Furkan'cığım hoş geldin üyelerimizden. Hocam ortalama düşümü stratejisiyle kaybetmemize imkan yok. Var popili, şöyle var. Nerede alacağını bilmiyorsan <clears throat> ve eklediğin rakamları bilmiyorsan maalesef e, zarar edebilirsin. Burada önemli olan iki şey var. Bir, pozisyonunun büyüklüğü. İki, iki kulağının arasındaki, iki kulağının arasındaki şu kel var ya, şu kelin biraz altında. <laughs> Şu kel var ya, şu kelin biraz altındaki yer. Tamam mı? Beyin, beyin, psikoloji. Kendimize sahip çıkacağız. Bu bilinçaltını, bilinçaltına uzaklaşacağız. Kendimize sahip çıkacağız. Tamam mı? Arkadaşlar, okey. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buradan güzel bir rally. Ee, bu rally sonrasında şuralara bir geliş. Bakın şu direnci e, kırabilir mi? Bilmiyorum ama buradan tekrar vurursa yukarıya. Bakın burada bir riskli bir bölge var. Ben demiyorum ki buradan pat diye gidecek. Şurası riskli bir bölge. Biraz belki aşağıya gelip tekrar buraya giderse güzel olur. Kaç? otuz dört yüz otuz. Okey. Şimdi sonuç olarak kriptolar güzel bir düşüşle fırsat verdi. Güzel bir düşüş yaptı. Fırsat verdi. Ee, şimdi ne bekliyoruz? Ufak ufak alımlar yaptık. Pozisyonlarımızın kâra geçmesini bekliyoruz. Ee, otuz binin altına düşerse yüklü bir alım yaparım.
Çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum. <clears throat> Yani bu iki sene, üç sene falan süreceğini düşünmüyorum. Bence yaz, yani bu bugünden sonra güzel bir hareket olabilir. Bugünden sonra. Bakın bugün, bugün, bugün. Bugünden sonra veya bugün güzel bir hareket olabilir. Bir rally yaşayabiliriz. Bir ufak bir boğa, belki büyük bir boğa, bilmiyorum. Ben bu ihtimali düşünüyorum arkadaşlar. Bu ihtimalin şu anda bu hareketin başlamış olabilme ihtimalini düşünüyorum. Bana karşı çıkan çok kişi var. Olabilir. Bakın yanılabilirim. Ama önemli değil ki. Ben al sat al sat yaparak pozisyonumu düşürüyorum. Olabildiğince taşımaya çalışacağım. Ben bir rally yaşayacağımızı düşünüyorum. Bugünden sonra veya bugün. Anlatabiliyor muyum? İnşallah. Umarım öyle olur. Umarım yanılmam. Yanılırsam sıkıntı yok. Yanıldık deriz. Gider aşağıdan bir daha alırız. Bir sonraki rally'e hazır oluruz. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi e, sakinliği öğrendik. Evet, sakin olacağız. Sakin, bakın sakin kalmazsak bu dibi satarız arkadaşlar. Bu dip satılır mı? Bir volatilite var şu anda. Bakın bir volatilite var. Bu dip satılmaz. Bu aşağıya vurur. Bu aşağıya vurur. Silkeleme hareketi gelir. Buradan güçlenir, bir çıkar. Peşinden alsam mı almasam mı diyene kadar öyle kalırsınız. Okay? O yüzden bak kar realize etmedim. Yine kâra geçtim yayındayken kar realize etmedim. Biraz daha düşüş <clears throat> olma ihtimalini düşünelim. Yumurtanın tepesine çıktı. Yumurtanın tepesinden maalesef düşüş birazcık güçlü olabilir. Ee, o yüzden bekleyeceğiz. Ee, şu anda ekleme yapmayacağım tabii ki. Ama arkadaşlar bence çok iyi yerdeyiz. Yani güzel fiyatlar ucuz. Matik'e de bakalım. E, Matik'te bakın hiçbir şey yapmazsak bile şu tepeye ve şu tepeye birer e, anchored yani sabit V WAP eklesek, onların bir tanesinin ayarını gelip yüksek, diğerinin ayarını gelip ikincisinin ayarını gelip düşük yaparsak, bakın bir de şu tepeye eklemişim. Görüyorsunuz değil mi olanları? Matic olur tekrar aşağıya gelirse şuralarda bir on altı, bir on üç, bir on dört aralığında güzel alım fırsatları verecektir bence. Eğer oralara düşerse bir on üç, bir on dört aralığına düşerse onu da Telegram kanalından, şöyle bizim Telegram'dan yayınlarız. Şunu long diye yayınlayalım. İkinciyi de şu aşağıya biraz sarkması durumunda yine Telegram'dan ikinci spot long diye yayınlayalım arkadaşlar. Ee, bunu da böylelikle eklemiş olduk canlı yayında. Buralara geldiği zaman gözünün yaşına bakma e, formasyonu çalışır bende. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir zaman olmamıştır. Hiçbir zaman da olmayacaktır. Peki arkadaşlar, ben şimdi sizden e, yüksek müsaadelerinizle e, ayrılıyorum ve e, V I P grubumuza dönmek istiyorum. Gruptaki arkadaşlarla biraz sohbet, e, biraz e, muhabbet edelim. Yanılabilirim demeyin, asla <laughs> yanılmıyorum. Yanılıyorum ya. Ayşe, yanılıyorum. Yanılmaz olur muyum? Yanılıyorum. Yanılmaz olur muyum? Herkes yanılıyor. Ee, biraz e, korkmayalım, korkmayalım. X L M için de bir yorum tabii ki verelim. X L M'e de aslında Ripple gibi X L M'de aşağı yukarı aynı. Çok da güzel düşmüş. Bakın trendi ne? O yani güzel. X L M hemen şimdi X L M'i açayım ben. X L M, U S D az bir şey buradan kaç? Hemen alımımı yaptım. X L M'e long'a girdim. Teşekkür ederim Ayşe gösterdiğim için. X L M alışını da yaptım. Alış yaptığım fiyat X L M'de evet kaç bu? Ee, sıfır nokta yirmi altı iki yüz doksan bir arkadaşlar. Buradan doğru mu ya? sıfır nokta yirmi altı iki yüz doksan bir. Evet doğru. Buradan X L M'imizi de aldık. Teşekkür ederim e, gösterdiğim için. E, Ripple. Tamam, hadi Ripple'a da bakayım. Ripple'a da bakalım. Ripple da güzel arkadaşlar. Ripple da alınabilir bir yerde bence. Olur da sıfır altmış altıya gelirse daha güzel alınır. Yani sıfır altmış altıyı bekleyebilirsiniz. Nereye kadar? İşte bu çizgiye kadar. Şunlara bir tane regresyon trendini çizeyim. Bunu regresyon trendini şu tırtıklı çizgisi var ya, çift tıklayın. Tırtıklı çizgisi eksi iki, eksi bir. Hadi sıfır yapalım şunları. Regresyon trendinin zaten aşağı yukarı aynı çizgiyi çizmiş. Oraya kadar tutulabilir. Ama bakın bu çizgi aşağıya iniyor.
Şurada buraya geldiği zaman kapatırsanız ya break even ya zarar. Break even nedir? Pozisyona girdiğiniz yerdir. Ben size break even dersem o bilin ki pozisyona girdiğimiz yer, tamam mı? Ha, bu jargonlarını bunun ufaktan e, öğrenmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi ben müsaadenizle V I P grubuma dönüyorum. Eğer sizler de katılmak isterseniz canlı işlemlere, canlı trade'lere benimle beraber trade yapmak isterseniz sizler de katılabilirsiniz. Katılmak da zorunda değilsiniz. Arzu eden katılmaz ama katılabilirsiniz de. E, belli bir yerden sonra zaten alımları durduracağım. Çünkü çok çok büyümesini istemiyorum. E, belli bir rakama geldikten sonra sayıya o alımları da durduracağım. Şimdilik ben sizden müsaade istiyorum. Yine acil bir durum olursa gerek Clubhouse'dan gerek Telegram'dan, Twitter'da çok şey yapmayacağım artık. Twitter'da çünkü yazınca bir linç grubu var. E, bir troll grubu var. O troller maalesef e, onların istediğinin tersi bir şey yazdığım zaman zannediyorlar ki yaz dedikleri, düşündükleri her şey doğru. E, o yüzden bir üstüme gelme e, şeyi çok yaşıyorum. E, gerek yok. Arkadaşlar ben sizden müsaade istiyorum. Kendinizi koruyun. Küçük küçük kazanmak büyük büyük kaybetmekten iyidir. Lütfen kendinizi koruyun. Bir risk yönetimi programı yaparız birlikte tekrardan. E, neden kaybettiğimize dair bir Clubhouse yayını yapmıştım. Onu bu defa YouTube'da canlı yapacağım. Aynı zamanda eş, e, eş değer olarak yapacağım. Sizinle bunları tekrar paylaşacağım. Ben sizden müsaade isteyerek grubumdaki arkadaşlara dönüyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi o çan işaretini, zil işaretini de tıklarsanız ben yayına girdiğim zaman size bildirim gelir. Direkt katılabilirsiniz. Hemen hemen her gün kriptolarda bugün yayını yapıyoruz. Piyasalar çift yönlüdür, zibidiler tek yönlüdür. Düşse de çıksa da ben buradayım, sizinleyim. Size full destek, tam destek. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinizi koruyun arkadaşlar. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bakalım kapatabiliyor muyuz? Şöyle bir poz vereyim mi? Asalım. <laughs>